Wolvox İnsan Kaynakları, Cihaz Tanımları ve Ayarları. Bu panel üzerinden AKINSOFT İnsan Kaynakları programının entegrasyonlu olduğu cihazların ayarları yapılmaktadır. Bu panelde öncelikle iş yeri seçimi yapılmalıdır. İş yeri seçimi sonrasında cihaz I D bilgisi, cihaz tipi ve cihaz adı gibi bilgiler yazılmalıdır. Bu bilgileri girdikten sonra cihaz I P adresi, cihaz port bilgisi yazılmalıdır. İlgili cihaz ayarları sonrasında aktarılan giriş çıkış hareketlerinin silinmesi konusunda ayar yapılabilir. Cihazdan çekilecek veri türü konusunda daha önce çekilen kayıtları getirme veya cihaz hafızasındaki tüm kayıtları getir gibi ayarlar bulunmaktadır. Bu ayarlar sonrasında cihaz bağlantı testi yapabilirsiniz. Cihaz tipi BioClock olan cihazlarda sistem bölümünden cihaz sürücüsü yüklemeniz gerekmektedir. Cihazın kendi bir uygulaması var ise o driver'ı yükleyebilirsiniz. Sürücü yükleme işlemi sonrasında bağlan bölümüne tıklayarak cihaz bağlantısını sağlayabilirsiniz.